Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kia EV3'ü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu tamamen elektrikli kompakt SUV'un özelliklerini, fiyatını, avantajlarını ve eksiklerini derinlemesine konuşacağız. Eğer elektrikli araçlara ilgi duyuyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kia EV3, elektrikli araç pazarındaki gelişmeleri yakından takip edenler için dikkat çeken bir modeldir. Kompakt SUV sınıfında yer alan bu tamamen elektrikli araç, hem modern tasarımı hem de ileri teknoloji donanımlarıyla piyasada fark yaratmayı hedefliyor. Kia EV3, sürdürülebilir ulaşım çözümlerine duyulan ilginin arttığı bir dönemde, kullanıcıların hem çevre dostu hem de pratik bir seçenek arayışa cevap vermeyi amaçlıyor. Bu yazıda Kia EV3'ün özelliklerini, fiyatını, avantajlarını ve eksiklerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 1. Kia EV3'ün genel özellikleri. Tasarım. Kia EV3, modern ve yenilikçi bir tasarım diliyle dikkat çekiyor. Ön bölümde, markanın yeni nesil Tiger Face tasarım konseptini yansıtan detaylar bulunuyor. Kapalı ön ızgara ve aerodinamik çizgiler, aracın elektrikli bir model olduğunu hemen belli ediyor. Arka bölümde ise yatay LED stop lambaları ve sportif bir spoiler yer alıyor. Bu detaylar, hem estetik hem de aerodinamik performansı artırmayı hedefliyor. Boyutlarına baktığımızda, Kia EV3'ün kompakt SUV sınıfında yer aldığını görüyoruz. Araç, 4300 mm uzunluğa, 1850 mm genişliğe ve 1560 mm yüksekliğe sahiptir. Dingil mesafesi ise 2680 mm'dir. Bu ölçüler, şehir içi kullanımda pratiklik sunarken, aynı zamanda geniş bir iç mekan deneyimi vaat ediyor. İç mekan ve teknoloji. Kia EV3'ün iç mekanı, modern ve minimalist bir tasarım anlayışla oluşturulmuştur. Yüksek kaliteli malzemeler ve ergonomik detaylar, sürücü ve yolcular için konforlu bir deneyim sunar. Araçta, 12,3 inç boyutunda bir dijital gösterge paneli ve multimedya ekranı bulunmaktadır. Bu ekran, hem sürüş bilgilerini hem de eğlence sistemini kullanıcıya kolayca ulaştırır. Ayrıca, araçta kablosuz şarj, artırılmış gerçeklik destekli başüstü ekran, HUD ve sesli komut sistemi gibi teknolojik donanımlar da yer alır. İkinci teknik özellikler. Batarya ve menzil. Kia EV3, farklı kullanıcı ihtiyaçlarına yönelik iki batarya seçeneğiyle sunulmaktadır. Standart versiyon, 58,3 kWh kapasiteli bataryasıyla yaklaşık 400 km menzil sunar. Bu versiyon, günlük şehir içi kullanımı için idealdir. Long Range versiyon, 81,4 kWh kapasiteli bataryasıyla 605 km'ye kadar menzil sağlar. Uzun yolculuklar için tasarlanmış bu versiyon, menzil kaygısını minimuma indirir. Her iki versiyonda da yüksek enerji yoğunluğuna sahip lityum-iyon bataryalar kullanılmaktadır. Bu bataryalar, uzun ömürlü performans ve hızlı şarj desteği sunar. Performans. Kia EV3, 150 kW, 201 beygir gücünde bir elektrik motoruna sahiptir. Bu motor, araca hem şehir içi hem de otoyol sürüşlerinde yeterli performansı sağlar. Araç, 0-100 km/s hızlanmasını 7,5 saniyede tamamlayarak segmentindeki rakiplerine kıyasla oldukça iyi bir performans sergiler. Maksimum hız ise 170 km/s olarak belirtilmiştir. Şarj özellikleri. Kia EV3, şarj altyapısına uyumlu olacak şekilde tasarlanmıştır. Hızlı şarj desteği sayesinde batarya %10'dan %80'e yaklaşık 31 dakikada şarj edilebilir. Bu özellik, özellikle uzun yolculuklar sırasında önemli bir avantaj sunar. Ev tipi prizlerle yapılan şarj işlemlerinde ise bataryanın tamamen dolması 7-9 saat arasında sürer. 3. Kia EV3'ün avantajları. Geniş menzil seçenekleri. Kia EV3, hem standart hem de uzun menzilli versiyonlarıyla farklı kullanıcı ihtiyaçlarına cevap verir. Özellikle Long Range versiyonunun 605 kilometrelik menzili, segmentindeki birçok rakip modeli geride bırakmaktadır. Bu durum, kullanıcıların şarj istasyonu bulma konusunda daha az endişe yaşamasını sağlar. Hızlı şarj desteği. Aracın hızlı şarj özelliği, günlük kullanımda büyük bir pratiklik sunar. Kısa süre içinde bataryanın önemli bir kısmını doldurabilmek, kullanıcıların zamanını verimli bir şekilde değerlendirmesine olanak tanır. Modern tasarım ve teknolojik donanım. Kia EV3, hem dış hem de iç tasarımında modern ve yenilikçi bir anlayışı benimser. Araçta yer alan dijital ekranlar, artırılmış gerçeklik destekli HUD ve sesli komut sistemi gibi özellikler, kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşır. Çevre dostu olması. Tamamen elektrikli bir araç olan Kia EV3, sıfır emisyon özelliğiyle çevreye duyarlı bir sürüş deneyimi sunar. Bu durum, hem bireysel kullanıcılar hem de çevre bilinci yüksek şirketler için önemli bir tercih sebebidir. 4. Kia EV3'ün eksikleri. Fiyat. Kia EV3, Türkiye'de 1,4 milyon Türk lirası başlangıç fiyatıyla satışa sunulmaktadır. Bu fiyat, özellikle kompakt SUV segmentindeki diğer elektrikli araçlarla kıyaslandığında yüksek bulunabilir. Fiyatın yüksekliği, özellikle geniş kitlelerin bu aracı tercih etmesini zorlaştırabilir. Şarj altyapısı. Türkiye'de elektrikli araç şarj istasyonlarının sayısı her geçen gün artsa da, bazı bölgelerde hala altyapı eksiklikleri bulunmaktadır. Bu durum, özellikle uzun yolculuklarda kullanıcıların karşılaşabileceği bir sorun olarak öne çıkmaktadır. Bagaj kapasitesi. Kia EV3'ün bagaj hacmi, segmentine göre biraz sınırlı kalmaktadır. Aileler veya sık sık uzun yolculuk yapan kullanıcılar için bu durum dezavantaj oluşturabilir. Performans beklentileri. Her ne kadar 150 kW güç, çoğu kullanıcı için yeterli olsa da, performans odaklı sürücüler için bu değer yetersiz bulunabilir. Daha güçlü bir motor seçeneği sunulması, bu konuda kullanıcıların beklentilerini karşılayabilir.
5. Sonuç ve değerlendirme. Kia EV3, tamamen elektrikli kompakt SUV segmentinde dikkat çeken bir modeldir. Modern tasarımı, geniş menzil seçenekleri ve teknolojik donanımlarıyla kullanıcıların beklentilerini karşılamayı hedefler. Çevre dostu olması ve hızlı şarj desteği, aracın önemli avantajları arasında yer alır. Ancak yüksek fiyatı ve Türkiye'deki sınırlı şarj altyapısı, aracın erişilebilirliğini etkileyebilir. Tüm bu özellikler göz önünde bulundurulduğunda, Kia EV3, elektrikli araç pazarında güçlü bir alternatif olarak öne çıkmaktadır. Kullanıcıların ihtiyaçlarına ve bütçelerine bağlı olarak, bu araç hem bireysel hem de ticari kullanım için uygun bir seçenek olabilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kia EV3 hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı da ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.